Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta böyle pahalı güzel modları alacağız arkadaşlar. Genelde çip modları. Mesela şu robot da ilgimi çekti. Onu da alacağız arkadaşlar. Bunların hepsini deneyeceğiz. Şimdi ben ilk olarak Duck Hunt'ı aldım arkadaşlar. Duck Hunt'ı göstereceğim. Bu arada bu kadar Melcoin'i nasıl buldun diyorsunuz arkadaşlar. Modları satarak buldum. Çok fazla soru geliyor. Hile mi değil mi arkadaşlar? Hile değil. Neyse şuradan Duck Hunt'a şey yapalım arkadaşlar. Heh, yaptık. Evet. Şimdi arkadaşlar burada başlatıyoruz. Başlattık, hadi bakalım. Aha. He, buradan da sıkıyoruz. Dur bakayım. Şuradan da arkadaşlar bakın. Bir de bizim şeyimiz var. Şunları kapatayım. Heh. Ha, buradan böyle arkadaşlar hedef yerinden sıkabiliyoruz. Pat. Vurdum. Tamam, biri gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Gidiyor, gidiyor. Seni de vuralım. <laughs> Bu nasıl oyun ya? Git. O bayağı sıkalıyoruz. Böyle sıkalım ama keşke şey yapsalarmış. Gecikme yapsalarmış. Böyle saçma oluyor baksanıza. Tamam, bu da gitti. Başka var mı? Başka var. Gel vuralım buraya. Şöyle. Öldürün. Oğlum bu animasyonu nasıl yapmışlar lan? La garip. Baksanıza arkadaşlar uçma animasyonu nasıl yapmışlar Melon Sandbox'ta. Hop. Bu da gitti. Bu da gitti. Süre bitince ne olacak acaba? Onu merak ediyorum ben. Dur böyle böyle sıksak. <laughs> Direkt hatta şöyle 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 sıksak arkadaşlar. Olmuyor öyle. Şimdi biz direkt şuradan sıkalım. Hatta bir tane melon koyalım mı arkadaşlar? Şöyle. Şurada bir melon var, onu da patlatırız. Lan. Mermi şeyim nereye gitti? Ha, mermi şeyi yukarıdaymış Allah'ım. İlk önce şu melonu sıkalım, sonra öldürelim. <laughs> Bakalım ne olacak. Aa, olmuyor hiçbir şey. Ha. Sadece efekt galiba arkadaşlar. Tamam, gitti. Bu da gitti. Tamam. Şunu da alalım arkadaşlar. Güzel. Bakın bitince ne olacak? He, bitti. Ha, burada mod type'ı var. He. He, bu da mermimiz sınırlıymış arkadaşlar. Burada mermimiz sınırlı. Burada da he, burada da 60 saniyemiz varmış arkadaşlar. Tamam. Sukunte yazmışlar. Ben de Sukunte ne diye. <laughs> 60 saniyemiz varmış bu modda. Bu modda da 10 tane sıkma hakkımız varmış. Tamam, diğerini denemeye gerek yok. Hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar. O da 10 tane mermi sıkıyormuşuz. Bitiyormuş oyun. Hepsini vurmaya çalışıyormuşuz. Bir de bu neymiş arkadaşlar? Bu çok ilgimi çekti. Burada araba galiba Transformers gibi bir şey. Bakalım arkadaşlar.
Ah, şu robot car. Bu neymiş arkadaşlar, bakalım. Lan araba bölük geldi, bir dakika. Evet, araba biraz düzgün çalışmıyor gibi. Yani biraz yamuk. Şimdi nasıl şey yapacağız mesela? Aktif edeceğiz. Bakalım. Ben bulayım arkadaşlar hemen. Ay. Bakın arkadaşlar, şu tuşa basınca araba çalıştı. Buradan kapatalım. Sonra bu tuşa basalım arkadaşlar bir de. Aha! Oha! Robota dönüştü lan. <laughs> Bu tuşla da robota dönüşüyormuş arkadaşlar. Tek tek ayağı var. Tek kolu var. Ama yani biraz tipsiz. <laughs> Biraz tipsiz değil mi arkadaşlar? Biraz garip yani. Kafaya baksanız arkadaşlar. Böyle bir şey ama ben sevdim yani. Şimdi tekrar basarsak tekrar şeye mi dönüşecek? Oha. Dönüşemedi. Heh, dönüştü şimdi. <laughs> O bayağı iyiymiş lan bu. Tamam, bu da güzelmiş arkadaşlar. Ben bunları videolarımda falan kullanırım. Evet, bu da bitti. Sonra böyle başka güzel bir tane orbit. Bu neymiş? Ha. O bu bayağı garip bir şey. Easy to control diyor. Roket arkadaşlar bu. Bunu da alalım, bunu da alalım. Bu nasıl bir şey acaba? Roketmiş arkadaşlar. Ama garip bir roket. Yani düz roket olsa 5000 Mercoin yapmazlar herhalde yani. Bakalım arkadaşlar. Böyle garip bir şeylere dönüşebiliyormuş galiba bu da. Bir bakalım arkadaşlar. Buradan play dedik. Kafam karıştı bir an. Buradan default. Hayır, bunu değil arkadaşlar. Bu olursa olmaz. Yukarı çarpar. Burada endless. Heh. Bayağıdır girmiyorum buna. Sonra buradan da neydi bunun ismi? Orbit Satellite falan. İndiren. Ya indiren de koyalım. <laughs> Bunu koyalım arkadaşlar. Evet. Buradan da kameraya follow yaparım da şey olmasın. Tamam. Nasıl çalıştırıyoruz bunu? Buradan aha UI kontrol var. Bunu açacağız. Bunu açacağız. Ha, açtık arkadaşlar. Sonra bu ne? Engine diyor. Motor çalıştırdık. Tamam. Burada şey var. Tamam. Buradan gazı görebiliyoruz. Allah! Aha, gidiyor gidiyor. Gidiyor da bununla gidiyor lan. Lan bunu bırak. Lan bunu bırak, bu ne? Aha. Bu gidiyor, next stage dedik. Under orbit. Allah. Evet. Biz de tekrar orbit şeyimizi koyalım. Bunu anlamadım ben. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar tekrar şöyle yapalım. Düz bir yere koyalım da. Heh. Şimdi ne diyor? Cut the stable connection to start take off this screen must be stable the controls. Ha, sağda olması lazım. Tamam. Şimdi tekrar bir başlatayım arkadaşlar.
Ha, buradan sağa sola ayarlayabiliyoruz. Şey açtık. Şimdi gaza basması için gaza ayarlıyoruz. Gaz git. Git artık. Allah dur, şey yapmamışız. Şey yapmamışız. Allah arkadaşlar. Dur tekrar follow yapalım. Arkadaşlar video biraz şey olmayabilir yani, yorgun olduğum için biraz ona sıkıntı olabilir. Bir de bunları çıkaracakmışız galiba, ben çıkarmadım. <laughs> Direkt bununla gittik. <laughs> Dur. Allah arkadaşlar bir dakika. Şuradan makası alırım, mekası. Mekas nerede? Mekas burada. Bunu koparacakmışız galiba. Heh, aynen. Tamam şimdi gidiyoruz. Allah vallahi gidiyoruz. Vallahi uzaya çıkıyoruz. Oho, çok güzelmiş lan bu. Aha, Allah lan. Eyvah eyvah. Bir şeyler oluyor. Aa. Evet devam. Allah dur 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 dur. Heh. Gidiyor. Halen gidiyor. Dur aynısına bassak daha da hızlı gider. Allah. <laughs> Bayağı iyi gidiyor. Tamam. Biraz hızlı gitsin bakalım ne olacak. Ve engine'i kapatsak burada. Kapanmıyor. <laughs> Kısalım bunu. Öyle kapatalım. Öyle de kapanmıyor. Nasıl? Heh. Kapattık. Evet gidiyor. Şimdi focus mokus var. Next stage. Aha bunu açtık. Aa şey çıkardık. Şey çıkardık. Bunu çıkardık. Bunu çıkardık. O gitti. Bu kaldı. System unstable. Unstable'sa ben ne yapayım? Lan uçak şey oldu. Abi. Abicim. Heh, gidiyor. Tamam böyle gidiyor. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar, böyle gidiyor. Evet. Bu da herhalde bizim kafamızın şeyi. Bakın buradan burada da sağ sol yapıyoruz. Tamamdır, böyle bir şeymiş. System unstable. Bu ne? Basıyorum ya. Bu sadece gösterge, tamam. Şey güce bastık. Allah oha çok sıkıntı, çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Düşmüyoruz, düşmüyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Siz sıkıntı yapmayın. Dönmeye başladı. Dönmeye başladı. Next stage dedik. Bu ne? He buradan da şeye bıraktık. Tamam o gidiyor. Bataryası falan bile var oha. Ha buradan da şeyi görebiliyoruz. Bu aşağı düşüyor hemen. Orada bir sıkıntı var. Buran. <laughs> Evet. Bu da durdurabilir miyiz bunu acaba? Bu durmuyor ki. Evet bu uça uça gidiyor. Buradan da şeyi açtık. Tamam. Channel input. Bu da 2 yap olsun. Bu ne mesela? Bu telsiz şeysi. Evet. Yani. Aa, garip bir şeymiş lan bu. Evet. Oldu güzel. <laughs> Bu arkadaşlar biliyorsunuz radyo şeysi işte. Buradan da kanal şeyini yazıyoruz. Oradan çekiyor, bağlanıyor. Ha bitti. Şey de kapandı. Tamam. Şu an güzel. Bunu sevdim. Bu güzelmiş. Ben bunu da kullanırım. Denerim bunda bir şeyler. İnternette yavaş çekmeye başladı. Ha.
Tamam. Buradan da arkadaşlar son modumuzu indirelim. Aynen, son modumuzu indirebiliriz. Buradan da çipli bir şeyler olsun arkadaşlar. Düz şeyler artık sıkmaya başladı. Buradan tax dedik. Buradan çipi basalım. Chip. Hello değil de chip. Heh. Evet, geldik. Controllable Melon. Buna bakmıştık ama bunun silahlısı mı bu? Ha, silahlısı ama U kontrol, Y kontrolü yok. Tamam. Aha, iki Players Arena. Bunu indirelim arkadaşlar. Tamam. Evet, güzel. Bunu indirelim. İki Players Arena. Biz bir çıkalım buradan. <laughs> Sonra şuradan default'a girelim gene. İki Players Arena. Allah Allah, neymiş acaba bu? Bu ne abicim? Hı. Evet, dur, biz bunu böyle koymayacakmışız. <laughs> Ben de böyle üstünde diye. Heh, şöyle koyacağız. Tamam. Evet, şimdi dövüş. Ay. Ya şu bug'a girdi arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. O şey artık bug'a girmeye başladı. Onu anlamadım. Anlamış değilim tam. Evet. Bu ne lan böyle? <laughs> Animasyonlar olmamış. Adam öldü hatta. Bakacağız bakacağız. Bu nasıl bir şeymiş. Evet. Buradan da eli kontrol ediyoruz. Bakın şurada gözüküyordur azıcık. Bakın burada eli kontrol ediyoruz da bu ne böyle? Ve burada kol. Bunu eller niye böyle peki? Biraz bug'lı galiba mod. Zıpla. Zıpla. Zıpla, evet. Zıpladık. Tamam, çok güzel. Bu da diğer adam. Şuradaki şey hareketler de diğer adam. Ama biraz iki player olmamış ki. Bu nasıl olacak iki player? Üst üste mi olacak? Nasıl olacak? Hı. Zıpla artık. Zıplama da biraz garip çalışıyor. Allah aşkına. Bu nasıl şey ya? Heh. Hadi dövüşün artık. Dövüşün dövüşün. Burada kamera bile var. Baksanıza. Zıpla zıpla. Evet. Çok aşırı kötü dandik bir mod. Ya bu ne abi? Zıpla zıpla hiç test etmediniz mi? Bunu niye böyle çalışıyor diye ya. Buraya geçilmiyor. Zıpla düzgün çalışmadığı için buraya geçilmiyor. Baksanıza. Evet. Bunların dövüşmesi de zaten kolları hareket ettiremediğiniz için olmayacak. Baksanıza arkadaşlar. Eldivenler bile içe geçmiş. Dandik bir mod. Ben çok sevmedim. He, çalışsaydı iyi mi olurdu? İyi olabilirdi, evet. Şu aletler çalışsaydı bir de güzel olur. Bayağı garip bir şey olurdu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.